Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Çeşme'de bulunan Pırlanta Halk Plajı'ndan bahsedeceğim. Burası Çeşme Çiftlikköy'deki iki önemli koydan birisi, bir diğeri ise Altınkum Plajı'ydı. Burası Çeşme'ye on üç dakika mesafede, İzmir'e ise bir saat on dakika mesafede bulunuyor. Plaj hemen yolun kenarında kalıyor ve burada on T L karşılığında aracınızı park edebileceğiniz bir otopark da var. Ayrıca arka tarafta kırk T L karşılığında iki kişi çadır kurabilirsiniz. Ama elektrik vermiyorlar. Plajın açık olduğu dokuz on dokuz saatler arasında duş ve tuvaletten, daha sonrasında ise sadece tuvaletten yararlanabiliyormuşsunuz. Plaj giriş ücreti ise iki kişi için yirmi beş T L. Bu ücreti ödediğinizde iki şezlong ve bir şemsiyeden yararlanabiliyorsunuz. Bir kişi olsanız da aynı parayı veriyorsunuz. Ayrıca çadırdakiler bu, e, şezlong ve şemsiyeyi kullanmak isterlerse yine de yirmi beş T L ödemeleri gerekiyormuş arkadaşlar. Plajın içinde tuvalet, duş ve bir tane de kafe var. Kafedeki fiyatlar da bu şekilde. Denizin içi tamamen kum ve gerçekten çok temiz arkadaşlar. Bizim gittiğimiz gün çok fazla dalga yoktu. Bu temizliğe tabii ki bu da sebep olmuş olabilir ama biz gerçekten çok beğendik. Beklentimizin çok üstünde çıktı. Bu videoyu da zaten bu denizi gördükten sonra çekmeye karar verdim. Ayrıca deniz çok yavaş derinleşiyor. Onun için çocuklu aileler için çok uygun olacağını söyleyebilirim. Bu plajın hemen yan tarafı halk plajı. Eğer ücret ödemek istemezseniz buraya da tercih edebilirsiniz. Ama tabii burada duş veya tuvalet yok. Pırlanta plajı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.